Korku insana her belayı getirir. Her şarkıyı söyletir korku. Çocukluğumuzda hatırlarım, köyde bazen bağdan, bahçeden, tarladan, yayladan, bayırdan, çayırdan geç kalırdık da karanlık çökerdi, zifiri karanlık, korkumuzdan şarkı söylerdik. Korkudan ıslık çalarsın, korkudan şarkı söylersin, türkü söylersin. Aslında bir veh dese ayağa fırlarsın. Ama korkmamak için şarkı. Bugün şimdi kahrolsun şeriat diyenler, işte kökten dincilik diyor, şöyle oldu, böyle oldu diyenlerin hepsi vallahi İslam'ın geleceğinin korkusu içinde şarkı söyleyen sersemlerdir bu adamlar. Korkularından bunu söylüyorlar. Aslında İslam'dan korkulmaz. İslam adalettir, Allah'ın adaletidir. Allah'tan daha adil kimse var mı? O halde İslam adalettir. Adalet geliyor diye korkulur mu ya? Eyvah adalet geliyor diye korkan adam eşektir. İslam geliyor diye korkulur mu? İslam geliyor demek adalet geliyor. İslam geliyor demek merhamet geliyor. Merhametten adam korkar mı? Hiç unutmam, bir gün bir seminere, panel şeklinde bir toplantıya birkaç arkadaş katıldık. Panel diyorlar, hani dört tane adam yan yana oturup konuşuyorlar ya, buna panel diyorlar. İslam'a inanmayan, İslam'ın düşmanları, sosyalist, efendim hümanist, bir de kadınları öne alan bir cereyan var, neydi? Feminist. Sersemlere bak, bir sürü merkep bunlar. Feminist, humanist, sosyalist, kapitalist, ist, ist, ist gidiyor. Bunlar, bunlardan bir takım toplanmışlar bir salonda, arkadaşlar haber verdi. Gidelim bir dinleyelim ne konuşuyorlar, kim konuşuyor işte falan, doçent, profesör falan. Gittik. Meğer en sonuna yetişmişiz. Son bir adam konuşuyor. Doçent bilmem kim, sosyoloji doçenti. Bir sürü de hoppa züppe toplamışlar, böyle oturmuşlar. Çıplaklar, kaçıklar, sapıklar, üşütmüş adamlar, yalamalar, yılanlar doldurmuşlar oraya. Ne oldukları belli. Kimi sakız çiğniyor, kimi bilmem ne diyor, kimisi bir şey kokluyor. Ne kokluyorsa. Eroin, kokain ne ararsan var sefillerde. Bir yere oturduk, son adam konuşuyormuş. Sonunda konuşmasının sonunda dedi ki, çağımızın dedi en büyük tehlikesi şeriattır dedi. Çağımızın diyor bak, ülkemizin demiyor, bütün çağın diyor.
Bahusus dedi, ülkemizin, toplumumuzun dedi en büyük tehlikesi şeriattır. Arkadaşlar dedi, şeriat hakim olduğu zaman biliyor musunuz ne olacak dedi. Bak böyle korkutuyor, korkunç. Her dedi erkeğin sırtına dört tane karı yüklenecek dedi. Vay şerefsiz adam ya. Her erkeğin sırtına dört tane karı. Hayda. Vallahi duramadık. Dedim ki beyefendi bir şey sormamız mümkün mü? Buyurun. Ama bir kere huylandı. Sakalı gördü, huylandı herif. Muazzam huylandı. Ama e, onlar özgürlükçü ya güya, özgürlükçü. Demokrattır, laiktir, özgürlükçüdür. Hepsi sahte bunların. Hepsi sahte bunların. Ne demokratı? İslam geldi mi demokrasi yok. Af buyurun dedim beyefendi, sayın doçent. Bu şeriat geldiği zaman her erkeğin sırtına dört tane karı yüklenecek sözünü nerede okudunuz, nerede buldunuz, nerede araştırdınız? Muhakkak siz dedim doçentsiniz, ilim adamısınız, bir yerde görmeden konuşmazsınız. Dedi ki Kur'an yazıyor dedi. Hayır, Kur'an bile bir şey yazmaz. Kur'an asla böyle bir şey yazmaz. Ancak Kur'an'da emir olmamak şartıyla, Kur'an'da dört kadınla evlenmek emir değildir. Sadece nedir? Ruhsattır. O da savaşlar olduğu zaman erkeklerin yüzde kırkı ölür, bir sürü karı kalır geriye. O kadınlar umumhanelere fuhşa düşmesin, rezil rüsvay olmasınlar diye idareten, geçici olarak dörde kadar ruhsat verilmiştir. Normalde tek evliliktir. Oralara girmeyeyim. Kur'an böyle bir şey yazmaz dedik. Hem sonra bu söz ne akla uyuyor, ne mantığa uyuyor, ne olaylara, ne hadiselere, hiçbir şeye uymuyor. Gerçeklere uymuyor. Neresi uymuyor beyefendi dedi bana. Dedim ki kardeşim, gerçeklere, Türkiye'nin gerçeğine uymuyor. Söyler misiniz dedim, Türkiye'nin nüfusu ne kadar? altmış milyon dedi. Peki hiç ayrıntılara girmeyelim. altmışı ortadan ikiye ayıralım. otuz milyon evlenecek erkek var diyelim. Senin hesabına göre her erkeğe dört karı lazım olduğuna göre kaç milyon karıya ihtiyacımız var? yüz yirmi milyon demesin mi hayvan? Ulan zaten bizim nüfusumuz altmış milyon. Herif korkutmak için bunları söylüyor. Yani herkes ürksün. Yalan söylüyor. Yani yüz yirmi milyon karıyı ben ithal mi edeceğim, öküz ithal eder gibi.
Bu adam sosyoloji doçenti, şerefsiz namussuz. Bakın nasıl insanları korkutuyor. İslam deyince dört tane karıyı sırtına alan adam, bir emen mızıkacısı gibi, üst üste avrat. Yok öyle şey ya. Hangi kitap yazıyor? Böyle şey olur mu? Allah adalet emretmiştir. Allah'tan daha merhametli kimse yoktur. Allah'tan daha isabetli hüküm koyan yoktur. Allah'tan daha adaleti emreden yoktur. Bunlar şeriatı vallahi saptırıyorlar ve insanları korkutmak için yalan uyduruyorlar. Allah'a iftira ediyorlar. Öyle değil. Ve tartışmamız devam etti. Elhamdülillah o doçenti anasından doğduğuna pişman ettik orada. Perişan oldu adam. Ve ondan sonra toplantıyı terk etti. Burayı da dedi irtica bastı dedi. Hemen basılmaktan korkuyorlar. Basılmaktan korkan insan fahişedir. Çünkü korkuyorsa bir pislik var ki korkuyor. Neden korkuyorsun? İşte maksatları korkutmak. Firavun da diyor ki in, ezan okundu mu? Ha, aman uzatmayalım. Firavun da inni ehâfu korkuyorum diyor. Bu Musa'dan korkuyorum ya. Musa'dan korkuyorum diyor. Yani Musa'dan korkuyorum demek ne demek? İslam'dan korkuyorum demektir. Yani Musa İslam'dır. İslam'ı getirmiştir. E, Musa'nın nesinden korkuyorsun? Firavun. Korktuğu şey şu, bakın ayette var o. Cevabını Cenab-ı Hak vermiş. Bize kalmamış. Biz cevap vermek bize düşmüyor. Korkuyor. Firavun'un nesinden korktuğunu ayet söylüyor. İnni ehâfu korkuyorum. Neden? En yübeddile dineküm. Sizin dininizi tebdil edeceğinden korkuyorum diyor. Bak dininizi değiştireceğinden korkuyorum. Halbuki Allah katında din İslam'dır. Firavun'un dini yok zaten. Firavun'un dininden maksat nedir? Düzeni. Firavun'un bir düzeni var, bir sistemi, bir rejimi var. Buradaki dinden maksat rejimdir. İnni ehâfu, korkuyorum ki en yübeddile, Musa gelecek değiştirecek, dineküm dininizi, yani rejiminizi değiştirecek. Bak rejim çıktı, ayette rejim var. Rejim demek insanın kafasından çıkan sistem demek. İslam'a rejim diyemezsiniz. İslam Allah'ın nizamıdır, rejimler insan kafasının ürünleridir. Rejim değil.
İnni ehâfu, korkuyorum ki en yübeddile, değiştirecek, Musa değiştirecek dineküm, sizin yaşayış biçiminizi, düzeninizi, rejiminizi, sisteminizi değiştirecek ve onun yerine İslam'ı getirip koyacak. İşte bundan korkuyorum diyor. Şimdi burada Musa'nın gayesinin, Musa Aleyhisselam'ın davasının gayesinin ne olduğunu Firavun iyi anlamış mı, anlamamış mı? Firavun anladı da bizim Firavunlar anlamadı. Peygamberin gelişinden maksat, gel.